Merhabalar, 21. soruyla kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 21. soru şekilde A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A artı B toplamı 3 ile tam bölünebilmektedir. İfadelerden hangileri kesinlikle 3 ile tam bölünür? Arkadaşlar çarpanlara ayırma sorusu. A kare artı B kare çarpanlara ayrılmadığı için bir yorumum yok. Ancak şunu açabilirim. 2 kare farkı A eksi B, A artı B. A artı B'nin 3'ün katı olduğunu söylüyorlar. O zaman burası da 3'ün katı. Yani bu iki tane sayıyı çarptığınızda bir tanesi bölünüyorsa arkadaşlar 3'e, ötekisi de bölünür. A küp artı B küpü de şöyle açarsam A artı B çarpı A kare eksi AB artı B kare. Yine aynı şekilde A artı B parantezi olduğu için 3'ün katı oluyor. Yani tamamı 3'ün katı olmuş oluyor. Cevap 2 3 arkadaşlar. Sayı vererek de yapabilirsiniz. Evet, klasik her sınavda çıkan mutlak değer sorusu arkadaşlar. Bakalım, bir tane köprü var 1070 metre. Köprünün boyu en çok 420 milimetre uzamakta ya da en çok 420 milimetre kısalmaktadır. Dikkat, burada metre, burada milimetre yazıyor. Arkadaşlar o zaman önce 420 milimetreyi metreye çevireceğim ki bu da 0,42 metre yapar. Yani bu arkadaşın boyu 1070 artı 0,42 ya da 1070 eksi 0,42 diye yazılır arkadaşlar. Edirne seçeneğine gidersek nasıl çözülür bu? Eksi 0,42 küçük eşittir eksi 1070 küçük eşittir 0,42. 1070'i bu tarafa atarsam 1070 artı 0,42, burada x kaldı ve 1070 eksi 0,42 zaten aradığım şeyi elde etmiş oldum arkadaşlar. Taktik bu. Burada milimetreyi metreye çevirmeyi unutmayın. Şıklarda var çünkü tuzak. 23. soru çok güzel bir soru arkadaşlar. 1, 2, 4 kümesinin bir veya daha fazla elemanı ile toplam işlemi kullanarak 7 farklı sayı elde ediliyor. Bu sayıları vermiş. Şimdi burada şunu düşüneceğiz. Tek tek uğraşacak mıyız? Hayır gençler. Şimdi bakın 1, 2, 4'ü direkt almış 3 eleman. 1 ile 2'yi toplamış 3. 1 ile 4'ü toplamış 5. 2 ile 4'ü toplamış 6 ve en son hepsini toplamış. Aslında şunu yapmıyorum bakın. 3'ün birlisi yani 3 elemanın 1 elemanı. 3 elemanın 2 elemanı ve 3 elemanın 3 elemanı. Gördünüz mü taktiği? Burada bir de 3'ün sıfırlısı oluverseydi bu zaten 2 üzeri 3'tü. Burada da aynı mantığı yapacağız. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın 7'nin birlisi önce bir elemanlar. Sonra 7'nin ikilileri, 7'nin üçleri ve nokta nokta 7'nin 7'leri. Arkadaşlar burada sadece boş küme yok. Yani 7'nin sıfırlısını hadi ben ekleyeyim. Birazdan çıkaracağım. Böyle yazarsam bu 2 üzeri 7'dir. Bu da 128'dir bildiğiniz gibi. Ama şu yoktu. Bir tane 7'nin sıfırlısı 1'i geri çıkarırsam cevap 127'dir arkadaşlar. Güzel bir soruymuş. 24. soruya bakıyorum. Ne diyor? Kural veriyor arkadaşlar. Katsayılar toplamı verince x yerine 1 yazın diyor. Yazdım. 1 yazarsam ne oluyor bakın. P3 eksi 1 yazarsam P3. P3'ten P3'ü 0 ise çıkarırsam cevap 0 kalır. Onlar da onu sormuş.
Evet, 25. soruya bakıyorum. Ne diyor? Futbol meraklısı Erdem. Ronaldo, Carlos, Zidane, Batistuta, Del Piero. Biraz daha benim yaşıma uygun arkadaşlar <laughs> bunlar. Yani belki Batistuta, Zidane hatırlıyorsunuzdur da Batistuta belki. Çok severdim hepsini. Neyse. Carlos Türkiye'ye geldiği için biliyorsunuzdur. Devam ediyorum. Cıvıtmayayım. Şimdi medyan nasıl yapıyor? Sıralayacağım. Ortadakini alacağım arkadaşlar. Sıralayayım. Boyu en kısa olan 1.80'de Batistuta'ymış. Batigol. Pardon, Roberto Carlos var. 1.68, 168, 180. Ondan sonra devam ediyorum arkadaşlar. 168, 180, 183, 183 ve 185. Ortadaki 5 tane şeyin terimin ortasındaki 183. Boylarda ortadaki bu. Kilolarda arkadaşlar sıralayıvereyim. 69, 71, 73, 77, 80. Ortadaki 73. Yani 183'ten 73'ü çıkar diyor. Kalem kaydı pardon. 110. Tamam. Ortadakini bulun çıkarın diyor. Medyan zaten orta değer arkadaşlar. Evet. 26. sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Şimdi iki yöntem öğreteceğim. Öncelikle bir tane de kaç tane toplu iğne kullanıyor? 4. Yani şöyle göstereyim. 1'e 4. F1 diye vereyim. F1 4 çıkmış. F2 6 çıkmış ve F3 kaç çıkmış bakalım arkadaşlar. Şöyle 4, 8. Şimdi bunu doğrusal bir fonksiyon olarak düşünüp fx eşittir ax artı b deyip yapabilirsiniz. Yani 1 koyunca 4 çıkacak. 1 koydum. A artı b 4. 2 koyunca 2a artı b 6. Yok etme yöntemiyle a2 ve b2, yani bizim fonksiyonumuz fx 2x artı 2. Hocam 17. soruyu x yerine de 17 koydum, 34, 36 diyebilirsiniz. Ya da hocam ben fonksiyonla uğraşmak istemiyorum, kısa yol yok mu derseniz dikkat. Arkadaşlar birincisi için yukarıya 2 tane koymuş. İkincisi için yukarıya 3 tane koymuş. Üçüncüsü için yukarıya 4 tane koymuş. O zaman 17. için yukarıya 18 koyacak. Aşağıya da 18 koyacak. 18, 18 daha 36 yine bu şekilde de bulunabilir. Bu da kısa yol. Evet, bir mutlak değer sorusu. Buradan ne anlarız? Bir kere C pozitifse B ile C'yi toplamışlar. Sıfırdan küçük çıkmış. Demek ki B arkadaşlar negatif bir sayı. X yerine B eksi C koyacakmışız. Koyalım bakalım ne olacak. B eksi C eksi B eksi B eksi C. Şimdi B'ler zaten gitti. Bir düzelteyim. Şimdi mutlak değer eksi C. Arkadaşlar C kendisi pozitif bir sayı. Eksi C o zaman negatif bir sayı, dışarıya eksiyle çarpıp çıkacak. Yani C diye çıkacak. Eksiyi koydum. B negatif bir sayı. Eksi C artı bir sayı ama pardon C artı bir sayı ama eksi C olunca negatif olacak. Yani şu an şurası negatif. Dışarıya nasıl çıkacak arkadaşlar? Eksi B artı C. Devam ediyorum. Eksiyi dağıtıyorum. C artı B eksi C. C'ler birbirini götürdü ve cevap B kaldı. Mutlak değer dışarı çıkarma sorusu.
28. soru. Bir takı imalathanesinde gümüş levhaların her birinden 4 adet kelebek deseni kesiliyor. Her 21 levhadan 3 tanesi hatalı. Hemen. Bir levhadan 4, 21 kere 4, 84 tane normalde kelebek olmasını istiyorum. Ama 3 tanesi hatalı. 3'ünü çıkardım. 81. Şimdi 21 levha kullandım ve 81 kelebeğim var. 21 levha, 81 kelebek. Neyi soruyorlar? 1134 tane X levha, 1134 kelebek. Ne yaparız? İçler dışlar. 81 çarpı X eşittir 21 çarpı 1134. Bu buna bölünüyor mu? Hadi bir deneyelim. Önce ben 3'e böleyim de kafam karışmasın. Ya da şuraya şöyle 81 yazıvereyim ya, hallederim ben bunu. Buna bölünüyor mu gençler? Kenarda bölüp geleyim ben. 1134 81 1 olsa tamam. 4 mi? Tamam. 14 geliyor. Şöyle böldüm 14 gençler. 21 kere 14 21 kere 14 3. 20 olsa 280, 14 daha 294. Tamam, içler dışlar yaptım. Başka bir şey yapmadım. Evet, bu soruyu şöyle çözdüm. Yukarıdaki diyagram 29 adımdan oluşuyor. Arkadaşlar şöyle diyor. Bakın birinci adımda 1, ikinci adımda 2, üçüncü adımda 2, dördüncü adımda 4. Şimdi bir kurala bakarsak arkadaşlar ikinci ve üçüncü adımda yerinde sayıyor. Ve bana 29 adım soruyor. Şimdi dikkat. Arkadaşlar o zaman ben bunları bir tane adım sayayım. Önce 29 adımdan birinci adımı sildim. 28 adım kaldı. Her seferinde 2 ile gitseydi 2 üzeri 28 deyip geçecektim. Ancak diyor ki 2 adımda bir 2 ile çarpıyorum. Yani 28 adımı 2'ye bölüyorum o zaman. 14 kere 2 ile çarpacağım ben bunu. Yani 1'i 14 kere 2 ile çarpmak ne demek? 1 çarpı 2 üzeri 14. Bu da 2 üzeri 14. Yani 2 adımı bir saydım. Tamam. O şekilde daha hızlı oldu. Evet, geometriyi. Geometride güzel soru var mıydı bakalım. Şimdi öncelikle 6, şurası 6, yani şu yeşil şeyin boyu 14. 14'müş arkadaşlar uzun kenar. Burası 4 ise burası 10, burası 6. Tahmin ettiğiniz gibi 6 bir şey 10 nedir? 8'dir. Cevabımız 8. 3, 4, 5 üçgenin iki katı. Heh, bu soru güzel. Bu soru güzel. Şimdi dikkat. Arkadaşlar ne diyor bir okuyalım soruyu. Üçgen şeklindeki bir kağıt DE boyunca BC kenarına paralel olacak şekilde ya da KL boyunca yine BC kenarına paralel olacak şekilde kesildiğinde 1 ve 2 var. Oranı 4'müş, hemen halledelim. O şey alanlar eşitmiş. Dikkat. AD BD. Buraya 4x dedim. Şuraya x dedim. Soru öyle vermiş. Şimdi benzerlik oranı neydi arkadaşlar? Alan oranı neydi? Benzerlik oranının karesi. 4 bölü 5'in karesi nedir? 16 bölü 25. Yani burası 16 alansa burası 9 alan ki tamamı 25 alan yapsın. Tamam. O zaman burası 9 alan. O zaman arkadaşlar bunun tamamı şöyle boyadığım yer 25 alan. Şimdi o zaman şöyle hemen şuraya yazayım. AK bölü KB demeyeceğim de AB diyeceğim çünkü. AK'nın AB'ye. Tamam. Karesi 9 bölü 25. Karesini attım.
3 bölü 5. Yani AK bölü AB 3 bölü 5. Dikkat. O zaman AK 3x'tir. Tamamı 5x olsun diye KB 2x'tir. Tamam. Neyi soruyor? AK bölü KB yani 3 bölü 2 cevabım olmuş oldu. Güzel bir soruydu. Alttaki de hoş bir soruydu. Arkadaşlar iki tane bunlardan kesiyor. Kestiği üçgenleri bu şekilde dizdikten sonra taralı bölgenin alanı 108 yapıyor. Dikkat arkadaşlar, hiç işlem yapmadan çözeceğim. Seyredin. Büyük köşegenleri çiziyorum. Sanki böyle pizza dilimliyor gibi. Biraz da acıktım. Neyse. Şimdi arkadaşlar şurası alan, şurası alan, şurası alan, şurası alan, şurası alan ve bunların hepsi eşkenar üçgen olduğu için zaten soruda veriyor. Hepsi birbirine eşit. Hiçbir sıkıntı yok. Bunlar da alan oluyor direkt. Ve şu büyük şey arkadaşlar 6, 9 tane alan lazım bana. Ama bana 6 alanı vermiş. Bakın şöyle şu altıgen 6 alan oldu ve 108. 108'i 6'ya böldüm. 18, 18'e 9'a çarptım. 10 olsaydı 180, 18 çıkardım. 162 oldu arkadaşlar. Tamam. Şu köşegenleri çizdim mi bitti iş. Evet, yine güzel bir soru arkadaşlar. Şöyle bir taktik yapacağım. Şöyle. Seni şöyle birleştirdim çocuk. Seni de şöyle birleştirdim. Dikkat. Şimdi burası 8 ise tabanlar aynı, yükseklik aynı olduğu için burası 8, burası 10. Çünkü 18. Şimdi tamamı 60'tı. O zaman arkadaşlar şöyle bir tanesine kare olduğu için 30 kalacak. Yani 10, 18, şuraya 12 kalacak. Tamam. Şimdi burası 12 ise tam karşısı da yine 12 olması lazım. Burası 10 ise buraya 2 kalır. Şu eğer 10 ise şu da mecbur 6 olur dedikten sonra A, B, C, D, E'den en büyük D'ye düşüyor. Çünkü o arkadaş 10 düşmüş. 10 dilim. O yüzden o bu şekilde en büyük oldu arkadaşlar. Tamam, taktik bu. Karşılıklı eşit olmak zorunda. Çünkü bakın burası taban. Bunun yüksekliğiyle bunun yüksekliği aynı. Aynı denk getirdim o yüzden. Tamam. İsterseniz bu taraftan da çizebilirdiniz böyle. Ben bu tarafı beğendim. Tamam. Evet. 34. soru okuduk okuduk okuduk. Çimlendirilen bölgenin alanı 256 ise havuzun çevresini çekecek olan güvenlik şeridi. Dikkat. Şu AB'ye A, şu BC'ye B dersem. Büyük dikdörtgen A'sı var 4 4 A artı 8. Büyük dikdörtgenin kısa kenarı B'si var 4 4 B artı 8. Hadi bakalım alan nasıl bulunur? A artı 8 çarpı B artı 8 eksi A çarpı B. Havuzdu değil mi bu? Süs havuzunu çıkardım. Geriye 256 kaldı. Bence doğru yaptım. Çarpma işlemini yaptıktan sonra olur. A çarpı B. 8A 8B artı 64 eksi AB eşittir 256. Hop hop. Buradan arkadaşlar 8A artı 8B 64'ü karşıya atacağım. 192. 8 artı 8B 192. Ben ne arıyorum? Bu arkadaşın çevresini yani 2A artı 2B. Bende ne var? 8 artı 8B. Her tarafı 4'e bölelim. 2 artı 2B 192 4'e bölsem şöyle 4 32 8 48. Tamam, taktiğimiz bu. Önce şunları A, B dedim ve soru direkt şak diye geldi.
Devam ediyorum. Güzel bir soru daha. Zor değil. Dikkatlice çözeceğiz. Pizza dilimi sorusu yine. Bakın. Başlıyorum ben şuralardan. Evet, hep böyle dilimledim. Dilimlerimde sıkıntı yok. Dilimler doğru. Şimdi başlıyorum. Eğer sen A isen çocuk, sen de A'sın. A, A, o zaman bu 2A. Bu A, bu A, 2A, 2A ve 2A. Şimdi diyor ki kırmızı bölümün alanı 36. Yani ben 3A'ya 36 denk getirdiysem A başına 12 düştü. Turuncu 2, 4, 5, 5 kere 12 60. Turuncu 60. Nasıl duraksadım? Çünkü maviye bakıyordum. 2, 4, 12 kere 4, 48. Tamamdır. Mantığı bu. Şöyle pizza dilimi yaptım ve çıktı. Evet, uzun uzun soruyu anlatmış. Arkadaşlar şunu anlatmaya çalışıyorum. Şurası 3 ve şurası 4'müş. O1, O2. Bu karenin çevresini bulmak için şu kırmızı şeyin boyunu bulduk mu soru bitecek. Arkadaşlar çemberin çevresi nasıl bulunur? 2 pi r. Ancak gördüğünüz gibi bu yarım olduğu için ikisini sildim. Burası pi r. R'si de 3. Demek ki burası 3 pi. Aynı mantıkla burası da yarım. 4 4 pi yaptı. Toplarsam 3 pi ile 4 pi 7 pi yaptı. Zaten soruda pi'yi 22 bölü 7 al demiş. Bunları sadeleştirdim ve 22 çıktı. Tamam. Başka da bir şey yapmadım. Kırmızı kablo muydu bu? Kırmızı kabloydu. Evet. Onu buldum arkadaşlar. Evet. Güzel bir soru. Önce açıları bir anlayalım. Açılarda ne yazıyor? 2A, 3B, 6C bunlar şöyle yaptım. 2, 3, 6 nerede eşitlenir? 6'da. Demek ki bu A 3x, bu B 2x ve C de x. Hepsinin toplamı 6x eşittir. 180 x 30. X 30 ise A 90 çıktı. Şu 90, sen 60'sın, sen 30. Tamam. Şimdi katlama sorusu olduğu için şu an şu boyadığım şunlar birbirine eşitse ve aynı mantıkla katladığım için şu an şu boyadığım yerlerde birbirine eşittir arkadaşlar. Tamam. Bunu nasıl kullanacağız şimdi? Dikkatli bakarsak arkadaşlar şurası 60'tı. Katladığım için burası da 60. Bunlar açıortay olur artık. Gerçi buna gerek var mı? Yok, buna gerek yok. Oraya değil. Şurası zaten 30'du. Şurası, şurayı soruyor bakın. EDC. Alfa diyeyim. 30 ile alfanın toplamı mecbur 60'ı verecek. 30 artı alfa eşittir 60 ise alfa mecbur 30 çıkacak. İki tane iç açı, bir tane dış açıdan yaptım. 38. soru nasılmış? Bir ikizkenar üçgen modeli yapmak istiyor Tarık. A ve B köşelerini takmış. Köşe olarak hangisi seçecek? Dikkat. 1'e 3 ise B'den de 1'e 3 gideceğim. Ters gittim. Şurası 3, şurası 1. P'ye taksa bu iş olur. Diğer şıkları da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ben direkt burası kök 10. Şurayı da kök 10 yaptım, geçtim. Tamam. Mesela L, hadi bir tane deneyelim bakın. Şimdi N'ye gitsem 3, pardon 2 birim olmadı. B'den ta N'ye gitsem o 3'e 3, 3 kök 2. Hiçbir şekilde aynı çıkmadığını gördük arkadaşlar. Tamam. Böyle hepsini deneyebilirsiniz. Evet, 39. sorumuz şu şekilde.
Hediyelik bir ürünün taban ayrıtı 24, 12, yüksekliği 18, 10 dikdörtgen prizması şeklinde kutuya konuluyor. Ardından kırmızı kurdele ile kutunun tüm yüzeyleri aşağıdaki gibi bağlanıyor. Evet. Bu işlem için kullanılan kurdele uzunluğu. Evet. Dikkat. Şimdi benim şu çizdiğim şeyin boyu ne kadar arkadaşlar? 18. Şu çizdiğim şeyin boyu ne kadar arkadaşlar? 12. 18, 12 daha 30. Bir de arka tarafı var. 30, 60. Şimdi şu çizdiğim şeyin boyu 24 ve şu çizdiğim şeyin boyu da 18. 24, 18 daha 42. Bir de arkada var 84. Bunların toplamıymış zaten. 144. Tamamdır. Evet. Şimdi 40. soru şu şekilde. Bir dikdörtgenler prizmasının tabanı kare olduğunda bu prizma kare prizma olarak adlandırılır. Tamam. Bu cisme kaç tane daha birim küp eklenecek? Bir kare prizma elde edilebilir. Güzel soru. Şimdi tabanı kontrol. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yani ben bunu kare yüksekliği de 3. Kare tabanı 5. 5 çarpı 5 çarpı 3'ten 75 tane birim küp lazım bana. Peki burada kaç tane var gençler? Bir kere taban var. 5 kere 5'ten 25 kesim var. Devam ediyorum. Şöyle başka bir renk mi alayım? Bir de turuncuyla söyleyeyim. 25 kesim var. 25'ten sonra devam ediyorum. Şöyle 26, 27, 28, 29, 30, 31. Bunun altında bir tane var. 32, 33, 34, 35, 36, 37 tane var. Ben ne yaparım? 75'ten 37'yi çıkarırım. 38 tane daha arkadaşlar ne lazım bana? Bu küplerden lazım. Tamam. Çünkü dikdörtgenler şey yapacağım. Tabanı kare yapacağım. Kare dik prizma yapacağım ben bunu. Tamam. Hadi bir de sınavı değerlendirelim. Evet. Şu güzeldi. İkinci soruyu çok beğendim. Evet. Sınav sorularına benziyor genelde. Basit sınav sorularına benziyor ama zor soru çok yoktu. Evet. Şu fena değildi. Şu fena değildi. Evet. Şu 15 pek anlaşılır değil ya da ben anlamadım. Evet. Şu basit bir sınav sorusu. Şu da yani güzel bir soru. Şu zor bir sınav sorusu bence. Yani düşünemeyebilirsiniz bu yadaları falan, yanlış yapmış olabilirsiniz. Evet. 23'te zorlanmış olabilirsiniz. Umarım benim çözümüm hoşunuza gider. Amaç sizin bir şeyler öğrenmeniz. Evet. Mutlak değer. Zor problem var mıydı? Şunu yaparsınız diye umut ediyorum. Yapamazsanız hiç önemli değil. Benim çözümü izlersiniz. Geometriye bakıyorum. Şu güzel bir soruydu. 31 zaten az önce de söyledim. Evet. Fena değildi ya bu deneme. Yani yeşilden iyiymiş maviler. Bakalım kırmızı ve turuncular zor dendi. Bir de onları çözeriz. Yarından sonra bir görürüz arkadaşlar. O zamana kadar lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.